Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun'un ev sahipliğinde geleneksel bayramlaşma töreni yoğun bir katılımla gerçekleşti. Burada Aksu T V canlı yayınına katılan AK Parti M Y K üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanvekili Mahir Ünal, Kahramanmaraşlı hemşerilerinin Kurban Bayramı'nı tebrik etti.
Buradan bütün Kahramanmaraşlı hemşehrilerimin e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bugün e, büyük bir coşku yaşıyor Kahramanmaraş, tüm Türkiye, tüm İslam alemi, alemi. E, uzunca bir zamandan beri birlikte olmayı özlemiştik. E, ama tabii birlikte olurken de e, maskeye, mesafeye, temizliğe dikkat etmemiz yine gerekiyor. Bayramlarımız hep var olsun. Çünkü bayramlar bize insan olduğumuzu hatırlatıyor. Bayramlar bize yardımlaşmayı, paylaşmayı, dayanışmayı hatırlatıyor. Ee, bayramlar bize elimizdekini, avucumuzdakini e, gariple, guraba ile, ihtiyaç sahibiyle e, paylaşmayı hatırlatıyor. Bencil olmamayı, diğer gam olmayı bize hatırlatıyor. O yüzden bayramlar e, çok kıymetli.
Ünal daha sonra Türkiye'nin aşı çalışmalarında geldiği noktayı açıkladı.
Türkiye şu anda e, aşılamada dünya sekizincisi ve e, salgınla mücadelede de e, dünyanın en iyi on ülkesi arasında. E, Türkiye'nin sağlık sisteminin başarısı tartışılmaz. Dediğim gibi aşılamada son derece iyi durumdayız. Ama takdir edersiniz ki salgın bütün dünyayı çok derinden etkiledi. Ee, küresel ekonomide çok ciddi anlamda daralma yaşandı. Tedarik zincirlerinde sorunlar yaşanıyor. Dünya şu anda üretim bantlarında ciddi sorun yaşıyor. Bu anlamda Kahramanmaraş'ımız çok iyi. Kahramanmaraş'ımız geçtiğimiz altı ay içerisinde ya da dört ay içerisinde beş yüz milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi Kahramanmaraş'ımız. Yani üretim açısından Kahramanmaraş'ımız son derece iyi. Ee, Kahramanmaraş özelinde baktığımızda sağlık altyapımızı tamamladık. Eğitim altyapımızı tamamladık. Ulaşım altyapımızı tamamladık. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz şehir altyapısını tamamen elden geçiriyor.
Muhalefetin erken seçim çağrılarını da değerlendiren AK Parti Grup Başkanvekili Ünal, erken seçim söz konusu değil diyerek seçimlerin zamanında yani Haziran iki bin yirmi üçte yapılacağını söyledi.
Muhalefeti ciddiye alabilmemiz için her şeyden önce muhalefetin e, ciddi işler yapması gerekiyor. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'a söz söyleyenler Öncelikli olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz senede başardıklarının sadece bir ayını başarsınlar. Bakın sadece bir ayını. Bunlar bugüne kadar girdikleri bütün seçimleri kaybetmişler. Taş üstüne taş koymamışlar. Bugüne kadar topluma faydalı hiçbir şey üretmemişler. Bakın iddialı bir şey söylüyorum. Diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz yılda bu ülke için yaptıklarının sadece bir ayını yapabilmişler mi? Bir aylık katkıları var mı? Buna bakmak gerekir.